Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor otuz dördüncü haftada konuk oldu. Malatya Yeşilyurt Belediyespor'a iki bir mağlup oldu.
elli iki Orduspor üçüncü Lig ikinci grubun otuz dördüncü haftasında Malatya Yeşilyurt Belediyespor'a konuk oldu. Malatya Yeşiltepe Stadyumunda oynanan mücadeleye ev sahibinin cezası nedeniyle seyirci alınmadı. Karşılaşmanın dördüncü dakikasında elli iki Orduspor'dan Sinan Morgil kendi filelerini havalandırarak takımını bir sıfır geriye düşürdü. Mor Beyazlılar rakip kalede gol arasa da bulamadı ve kırk beş artı beşinci dakikada Muharrem Efe'nin golüne engel olamadı. Bu golle iki sıfır geriye düşen elli iki Orduspor ilk yarıyı rakibi karşısında iki farklı yenilgiyle tamamladı. Mücadelenin seksen beşinci dakikasında Mor Beyazlılardan Batuhan Aktaş rakip fileleri sarsarak farkı bire düşürdü. Kalan dakikalarda elli iki Orduspor'un beraberlik çabası yeterli olmadı ve Ordu ekibi deplasmanda Malatya Yeşilyurt Belediyespor'a iki bir yenildi.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Kardemir Karabükspor maçını kazanarak yeniden galibiyet serisi oluşturmayı planlıyor.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi üçüncü Lig üçüncü grubun otuz birinci haftasında Kardemir Karabükspor'u konuk edecek. Karşılaşma cumartesi günü saat on beşte Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak. Mor Beyazlılar Kardemir Karabükspor maçının hazırlıklarına üç puan parolasıyla devam ediyor. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Kardemir Karabükspor maçını kazanarak yeniden galibiyet serisi oluşturmak istiyor. Mor Beyazlıların rakibi Karabükspor'un önceki haftalarda ligden düşmesi kesinleşmişti. Playoff potasında yer alan temsilcimiz Karabükspor maçında hata yapmak istemiyor. Mor Beyazlılar'da teknik direktör Cahit Erçevik, Kardemir Karabükspor'un durumu bizi yanıltmasın. Genç bir kadroya sahipler, sonuna kadar mücadele ediyorlar. Karabükspor ligin en dibinde yer alıyor. Biz ciddiyetimizi koruyarak maça çıkacağız. Biz galibiyet alarak hedefimiz doğrultusunda ilerlemek istiyoruz dedi.
Fatsa Belediyespor Sancaktepe Futbol Kulübü maçını kazanarak yeniden çıkışa geçmeyi istiyor.
Üçüncü Lig birinci grupta oynadığı son dört maçta da sahadan beraberlikle ayrılan Fatsa Belediyespor hafta sonu Sancaktepe Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Son dört maçta sekiz puan kaybeden Sarı Lacivertlilerin küme düşme sınırıyla olan puan farkı altıya düştü. Fatsa Belediyespor otuz birinci haftada Sancaktepe Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Mücadele cumartesi günü saat on beşte oynanacak. Ordu ekibinin cumartesi günü konuk edeceği Sancaktepe Belediyespor yedi puanla son sırada yer alıyor. Daha önce ligde düşmesi kesinleşen Sancaktepe'yi ağırlayacak Fatsa Belediyespor bu maçta galibiyetten başka bir şey düşünmüyor. Sarı lacivertliler Sancaktepe Futbol Kulübü maçını kazanarak son üç haftada kötü rüya görmek istemiyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın, bizlerden ayrılmayın.